Ama o size vereceği için Tugay Hoca veremedi.
Gün uzun, gün uzun devam et.
Arada böyle biz ikiye bir yapardık onunla zaten milli maçlarda da. Şimdi ben çok uzun da konuşmayacağım.
Gün uzun.
Kısaca birkaç tane rakam verip hocama döneceğim. iki bin yirmi dört yılı. Bu son maçıydı, ligde oynadı. iki bin, sadece lig maçları. otuz yedi tane maç oynamış Galatasaray takımı. otuz üç galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet. yüz on bir puan varmış alınacak. yüz iki puanını almış. Puan ortalaması iki virgül yetmiş beş.
Takvim yılı
İyi rakam.
Takvim iki bin yirmi dört yılı.
içerisinde diyorsun.
Bu ne abi?
İyi rakam.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Hakikaten görmedim. Siz gördünüz mü bilmiyorum da iki yetmiş beş puan ortalaması e, yani yiğidi öldür hakkını teslim et demişler. O yüzden bugün aynen öyle.
Nokta.
<laughs> Hocama hemen bunları söyledim, hocaya bıraktım abi işte.
Bence çıkalım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Biz bir şey demeyelim. En güzel yorum yaptı, biz çıkalım.
Hakikaten de doğru yani.
Doğru ama.
Galatasaray
Doğru ya, bunun üzerine.
Ne diyeyim abi?
geçen sene bıraktığı yerden sezon başında Beşiktaş mücadelesi, Young Boys karşılaşması büyük bir sallantı geçirdi. Bu sezon herhalde olmayacak hissi de geldi bence taraftara da. Ama gelen oyuncular, giden oyuncular, Kerem ayrıldı, e, Osimhen geldi, e, Szalai geldi takıma. E, Jakobs yine bugün ilk on birdeydi. Artıları var, üstüne koyarak geldi.